Hayvanlara tecavüz edilmesi, kadınların kesilmesi. Sağlıklı ve cinsel bir dişi, içkisinin yanında poz veriyor. Üzerinde yalnızca bikini altıyla büyük bir koltukta, başını zarif bir dantel örtüye şuh bir şekilde yaslamış halde keyif çatıyor. Limon dilimli davetkar içkisi masanın üstünde duruyor. Gözleri kapalı, yüz ifadesi haz, rahatlık ve cazibe saçıyor. Özenle kendini tatmin eder gibi kasıklarına dokunuyor. Baştan çıkartmanın anatomisi, seks objesi, içki, davetkar oda, cinsel aktivite. Formül tamam. Ancak bu çağıran kişi bir kadın değil, bunu yapan bir domuz. Ursula Humdress, kendisini domuz çiftçisinin playboy'u olarak adlandıran Playboy'da karşımıza çıktı. Bu pornografik temsilde kadının yerine insan olmayan bir hayvanın konulması nasıl açıklanabilir? O biri kendisine tecavüz etmeye mi yoksa kendisini yemeye mi davet ediyor? Ursula Humdress'i 1987'de Feminizm ve Tercümeleri üst başlıklı Princeton'ın Lisanüstü Kadın Çalışmaları Konferansı'nda Cinsel Şiddet, Temsil ve Gerçeklik adlı bir panelde anlattım. Aynı ay içerisinde 100 kilometreden daha yakın bir yerde Gary Heidnik'in Philadelphia'daki evinin bodrumunda 3 kadın zincirlenmiş şekilde bulundu. Mutfaktaki fırında, ocaktaki tencerede ve buzdolabında bir kadının bedeninin parçalarına rastlandı. Kadının kolları ve bacakları orada esir tutulan diğer kadınlara yedirilmişti. Kurtulanlardan biri zincirlenmiş olarak kaldığı süre boyunca Heidnik'in kendisine defalarca tecavüz ettiğini bildirdi. Ursula Hamdres ile Heidnik'in hükmü altında tecavüze uğrayan, doğranan ve yenen kadınlar arasında bir bağ olduğunu savunuyorum. Batı kültüründe kadına yönelik şiddetin kültürel imgelerinin üst üste binmesi ve doğa ile bedenin bölümlere ve parçalara ayrılması birbirinden bağımsız düşünülemez. Hayvanlarla etkileşime geçmemizin en sık yaşanan biçimi et yemek olduğu için bu bölümde hayvanların kesilmesinin kültürel tasvirlerine özel bir ilgi gösterilecek. Hayvanların kesimi et yenilmesini mümkün kılan eylemin ta kendisidir. Kesim hayvanların yaşama arzusundan entelektüel ve duygusal kopuşumuzu ilan ederken onların kelimenin tam anlamıyla parçalarına ayrılmalarını yasallaştırır. Bir paradigma olarak kesim aynı zamanda neden bu kadar çok sayıda birbiriyle örtüşen kültürel imge olduğunu anlamak için bir kapı aralar. Kayıp gönderge. Hayvanlar kesim aracılığıyla kayıp göndergelere dönüşür. Hayvanların varoluşu ete indirgendikçe isimleri ve cisimleri ortadan kaybolur. Hayvanların hayatları etin varlığından önce gelir ve onu mümkün kılar. Hayvanlar halen hayattayken et olamaz. Dolayısıyla ölü bir beden canlı hayvanın yerine geçer. Hayvanlar olmasaydı et yemek diye bir şey olmazdı. Yine de et yeme eyleminde hayvanlar yoktur çünkü yiyeceğe dönüştürülmüşlerdir.
Hayvanlar tüketiciler onların ölü bedenlerini yemeden önce dil tarafından yok edilir. Kültürümüz gastronomik bir dille et kelimesini daha da anlaşılmaz hale getirir. Böylece et dendiğinde aklımıza kesilmiş, öldürülmüş hayvanlar değil, mutfak gelir. Dil, hayvanların yokluğuna bu şekilde katkıda bulunur. Etin ve et yemenin kültürel anlamları tarihsel olarak kayarken, etin anlamının mühim bir kısmı sabittir. Bir hayvan ölmeksizin kimse et yiyemez. Yaşayan hayvan da böylece et kavramı içerisinde kayıp bir göndergeye tekabül eder. Kayıp gönderge hem hayvanın bağımsız bir varlık olarak varlığını unutmamıza imkan verir, hem de hayvanları görünür kılma çabalarına direnmemizi mümkün kılar. Hayvanların kayıp göndergelere dönüşmesinin aslında 3 yolu vardır. Birisi çok açıktır. Az önce anlattığım gibi et yenirken hayvanlar kelimenin tam anlamıyla yoktur, zira ölülerdir. Bir diğeri tanımsaldır. Hayvanları yerken onlar hakkında konuşma biçimlerimizi değiştiririz. Örneğin hayvanların bebeklerinden değil, süt danası pirzolasından veya kuzu etinden bahsederiz. Hayvan yeme kültürünün dilini inceleyen bir sonraki bölümde daha açık bir şekilde göreceğimiz gibi et kelimesinin bir kayıp göndergesi vardır. O da ölü hayvanlardır. Üçüncü yol ise mecazidir. Hayvanlar insanların deneyimlerini anlatmak için kullanılan metaforlara dönüşürler. Bu mecazi anlamda kayıp göndergenin anlamı başka bir şeye uygulanarak ya da atıfta bulunularak türetilir. Kayıp gönderge metafora dönüşürken anlamı hak ettiğinden ya da açığa çıkardığından daha yüksek veya daha imgesel bir işleve çekilir. Bunun bir örneğini tecavüz mağdurlarının ya da dayak yiyen kadınların şu sözlerinde görebiliriz. Kendimi bir et parçası gibi hissettim. Bu örnekte etin anlamı kendisine değil, erkek şiddeti tarafından mağdur edilen bir kadının hissiyatına işaret eder. Kayıp gönderge olarak işlev gören etin anlamı onu metafordan çekip çıkardığımızda apaçık ortaya çıkar. Hiç kimse gerçekten bir et parçası gibi hissedemez. Teresa de Lauretis'in yorumuna göre kimse kendisini gerçekten atıl bir cisim ya da algılanamayan bir beden olarak göremez ve birisi gerçekten bir et parçası gibi hissedemez. Çünkü et tanımı gereği tüm hislerden şiddetle mahrum bırakılmış bir şeydir. Bir et parçası gibi hissetmek kalıbı mecazi bir dil sistemi içerisinde ortaya çıkar. Hayvanlar kayıp göndergelere, kaderleri de başka birinin kaderini ya da varlığını anlatan metaforlara dönüştürülmüştür. Mecazen özgün anlamının altı oyularak farklı bir anlam hiyerarşisinin içine çekilen her şey kayıp gönderge olabilir. Bu örnekte hayvanların kaderi insan merkezli bir hiyerarşinin içine çekilmiştir. Tecavüz mağdurlarının ve dayak yiyen kadınların özetinde, hayvanların ölüm tecrübesi kadınların yaşarken deneyimlediklerini resmetme işlevi görür.
Kayıp gönderge hem oradadır hem de değildir. Çıkarım yapma anlamında oradadır. Ancak anlamsızlığı yalnızca atıfta bulunduğu şeyi ayıplamaya yarar. Çünkü anlamında katkıda bulunan, gerçek anlamıyla kaynaklandığı deneyim ortada yoktur. Bu kayıp göndergeyi kendi varlığıyla bağdaştırmayı beceremeyiz. Kadınlar ve hayvanlar, örtüşen ama kayıp olan göndergeler. Bu bölüm örtüşen ama kayıp olan göndergeler sisteminin kadına yönelik şiddetle hayvana yönelik şiddeti birbiriyle ilişkili hale getirdiği önermesini savunur. Ataerkil değerler kayıp gönderge sistemi aracılığıyla kurumsallaşır. Etten bahsederken kullandığımız dilde cesetlerin olmaması gibi, kültürel şiddetin açıklamalarında da çoğunlukla kadınlar kayıp göndergedir. Bilhassa tecavüz öyle etkili bir imgeleme sahiptir ki bu ifade kadınların gerçek deneyimlerinden başka şiddetli tahribatlara da mecazi olarak uygulanır. 1970'lerin ilk yıllarında ekolojik yazında geçen dünyaya tecavüz edilmesi gibi. Böylece kadınların deneyimi başka baskıları açıklamak için bir araç haline gelir. Cinsel şiddetin dili mecazi anlamda kullanıldığında bizzat bedenlerine tecavüz edilen kadınlar kayıp gönderge haline gelir. Bu terimler kadınları değil, anca onların deneyimlerini akla getirir. Ben hayvanlara tecavüz edilmesi terimini kullandığımda kadınların tecrübesi başka bir varlığın cefasını anlatmanın aracı haline gelir. Bu münasip midir? Bazı terimler bir grubun maruz kaldığı baskıya o denli özgüdür ki o terimleri başkaları için kullanmak istismara yol açma ihtimali taşır. Örneğin Holocaust, soykırım kelimesini Naziler tarafından Avrupa Yahudileri ve başkalarına uygulanan soykırım haricinde kullanmak böyledir. Tecavüzün kadınlar için hayvanlar için olandan farklı bir toplumsal bağlamı vardır. Kesimde aynı şekilde hayvanlar için böyledir. Yine de diğerleri gibi feministler de kesim metaforunu hayvanlara çektirilen cefayı görmezden gelerek kullanır. Batı kültürü daima kayıp göndergenin işlevini kullanarak maddi bir gerçeklik olan şiddeti kontrol altında tutulan ve denetlenilebilir metaforlar haline getirir. Münferit şiddet biçimleri gibi gözüken cinsel şiddet ve et yemek kayıp göndergede bir kesişim noktası bulur. Cinsel şiddetin kendisi ve kültürel imgeleri genellikle hayvanların nasıl kesilip yenildiği ile ilgili zihnimizdeki bilgilere dayanır. Örneğin Katy Berry bize 6 ya da 7 kızın her birinin gecede 80 ila 120 müşteriye hizmet ettiği Maisons D'abattage'dan bahseder. Buna ek olarak pornografinin kölelik gereçleri hayvanların zaptını çağrıştırır. Böylece şiddetin mağduru kadınlar olduğunda akla hayvanlara yapılan muamele gelir.
Benzer bir şekilde hayvan kesimi imgelerinin altında yatan erotik anlamlar burada da kadınların kayıp gönderge olduğu fikrini verir. Eğer hayvanlar kadınların kesimi ifadesinde kayıp gönderge ise kadınlar da hayvanlara tecavüz edilmesi ifadesinde kayıp göndergedir. Baştan çıkarıcı bir dişi domuzun çarpıcı etkisi, orada olmayan ama hayal edilebilen, tahrik edici, etli bir kadına dayanır. Ursula Humdress hem metafor hem şakadır. Onun kulak tırmalayan etkisi, hepimizin kadınların böyle resmedilmesine alışık oluşumuzun üzerinde temellenmiştir. Ursula'nın imgesi kayıp olan bir şeye atıfta bulunur. Dişi insan bedeni. Ataerkil kültürdeki kayıp gönderge sistemi daima diğer baskı altındaki grupları akla getirerek bireysel anlamdaki baskıyı kuvvetlendirir. Örtüşen kayıp göndergeler sistemi kökleri Batı kültürünün çok derinlerinde olduğu için bireyleri de engellenemez bir şekilde içine çeker. Katılımımız genel toplumsallaşmamızın, kültürel kalıplara ve bakış açılarına entegre oluşumuzun bir parçası olarak evrilir. Dolayısıyla bu yapının ayrılmaz parçaları olan şiddette ve tahakkümde rahatsız edici bir taraf göremeyiz. Sonuç olarak kadınlar et yer, mezbahalarda çalışır, kimi zaman diğer kadınlara et gibi davranır ve kimi zaman erkekler de cinsel şiddetin mağduru olur. Dahası erkekler kadar kadınlar da et yiyerek bu kayıp göndergeler sistemine katıldığı ve ondan faydalandığı için her ikisi de ne yapıdaki imayı ne de kesim metaforunun bu denli etkili olmasının altında yatan hayvan sömürüsünü algılamalarına yetecek bireysel mesafeyi sağlayabilir. Fiziksel baskı ile kayıp göndergeye dayanan metaforlara olan bağımlılık arasındaki etkileşim, farklı olanla aramıza mesafe koyduğumuzu ve bunu da onu daha önce nesneleştirdiğimiz bir şeyle kafamızda denkleştirerek yaptığımızı gösterir. Mesela insanlar ve diğer hayvanlar arasında bir sınır çekilmesi, erken modern dönemde toplumsal mesafelenmeyi vurgulamak için yapılmıştır. Kate Thomas'a göre çocuklar, gençler, yoksullar, siyahlar, İrlandalılar, deliler ve kadınlar canavar gibi kabul ediliyordu. İnsanlar bir kez canavar gibi algılandıktan sonra buna göre davranışlara maruz kalıyordu. İnsan egemenliğinin ahlakı yalnızca hayvanları insanın ilgi alanının dışında bırakmadı. Aynı zamanda hayvan mevkisinde olduğu kabul edilen insanlara kötü muamele edilmesini de meşrulaştırdı. Irkçılık ve kayıp gönderge. Kayıp gönderge sistemi aracılığıyla baskılanan grupların oradalığı ve yokluğu arasında bir diyalektik ortaya çıkar.
Orada olmayan baskı altındaki bir grubu tanımlarken bir diğerini akla getirir. Bu durumun içinde kadına ve hayvana yönelik şiddetin yanı sıra sınıf ve ırk hakkında da saklı kurumsal anlamlar vardır. Halbuki ben kadınların ve hayvanların maruz bırakıldığı birbiriyle örtüşen baskılara odaklanmak istiyorum. Bunun için kayıp göndergenin işlevinin daha derinlemesine keşfine ihtiyaç duyulur. Bu konuda Marjorie Spiegel'ın The Dreaded Comparison, Human and Animal Slavery eserine başvurabiliriz. Spiegel, ırksal baskı ve hayvanlara yönelik baskı arasındaki bağlantıyı tartışmaya açar ve bu şekilde bu ikisinin örtüşen ilişkisini gösterir. Kayıp gönderge sistemi hayvanın tasfiyesini sağlayacak yardımcılara, yabancılaşmış bir emek biçimine ihtiyaç duyar. Hayatta olan tek parça halindeki hayvanlar yalnızca et yeme eyleminde değil, aynı zamanda kürk ticaretinde de kayıp göndergedir. Öyleyse ilgi göstermemiz gereken şey hayvanların kürk ticareti yoluyla gördükleri baskı ve siyahların köle olarak gördüğü baskı arasındaki bağlantıdır. Siyah tarihçiler beyaz Amerikalıların köleliği kurumsallaştırmasıyla Amerikan yerlilerinin değil de siyahların baskı altına alınmasının sebeplerinden birinin kürklü hayvanların katli olduğu önermesini yapar. Vincent Hartwig'in There is a River, The Black Struggle for Freedom in America'da anlattığı gibi Kuzey Amerika'daki Avrupalıların ilk ve en önemli gelir kaynaklarından biri Amerikan yerlileriyle yaptıkları kürk ticaretiydi. Onları köleleştirmek bunu tehlikeye atardı. Amerikan yerlileri ve siyahların maruz kaldığı baskıya sebep olan faktörler bu örneğe indirgenmeyecek olsa da bu örnekte kayıp gönderge tarafından oluşturulan tahakkümün birliğini görürüz. Ayrıca yine görürüz ki insanların maruz kaldığı baskı incelenirken hayvanların maruz kaldığı baskı görmezden gelinmemelidir. Yine de kayıp gönderge tam da kayıp olduğu için tahakküm altındaki gruplar arasındaki bağlantıyı ayrıt etmemize engel olur. Biri kayıp göndergenin işlevine duyarlı hale gelip hayvanları yemeyi reddettiğinde hayvanların maruz kaldığı baskıya dayanan metaforların kullanımı hem metaforun işaret ettiği hem de kaynaklandığı şeyi aynı anda eleştirebilir. Mesela vejetaryen ve yurttaşlık hakları aktivisti Dick Gregory, getto ile mezbahayı kıyasladığında bunu ikisini de mahkum ederek ve kayıp göndergenin her ikisindeki dehşetin sorumluluğunu gizlediğini iddia ederek yapar. Hayvanlar ve insanlar benzer şekilde acı çeker ve ölür. Eğer domuzunuzu yemeden önce kendiniz öldürmek zorunda olsaydınız büyük ihtimalle bunu yapamayacaktınız.
Domuzun çığlık attığını duymak, kanın sıçradığını, bebeğin annesinden koparıldığını ve hayvanın gözünde ölümü görmek midenizi bulandıracaktı. Dolayısıyla sizin yerinize öldürmesi için fabrikadaki adamı tutuyorsunuz. Benzer bir biçimde eğer gettodaki koşulları kötüleştiren varlıklı aristokratlar gerçekten orada acı çekenlerin çığlıklarını duysa, küçük çocukların açlıktan yavaş yavaş ölümünü görse ya da insanlığın ve haysiyetin boğazlanmasına şahit olsaydı, öldürmeye devam edemezdi. Ama zenginler böyle dehşetlerden muaftır. Eğer et yemek için öldürmeyi haklı çıkarabiliyorsanız, gettodaki koşulları da haklı çıkarabilirsiniz. Ben ikisini de haklı göremiyorum. Cinsel şiddet ve et yeme. Bu bölümün öncelikli kaygısı olan iç içe geçmiş baskılar meselesini, cinsel şiddet ile et yemeği ve onların kayıp göndergedeki kesişim noktasını yeniden bir araya getirmek için erkek şiddeti vakalarını dikkate almak yol gösterici olabilir. Dayakçılar, tecavüzcüler, seri katiller ve çocuk istismarcıları hep hayvanları da hedef almıştır. Bunun çeşitli sebepleri vardır. Evlilik içi tecavüzlerde tecavüzler eşlerini korkutmak, yapmak istediklerini zorla kabul ettirmek, tahakküm kurmak ve istismar etmek için bir evcil hayvan kullanabilir. Seri katiller genellikle önce hayvanlara şiddet uygular. 1990'larda çeşitli toplumlarda sınıf arkadaşlarını öldüren erkek öğrenciler çoğunlukla avcıydı ya da hayvanları öldürmekle tanınırdı. Çocuk istismarcıları genellikle kurbanlarının itaatini sağlamak için evcil hayvanlara zarar verir ya da kurbanlarını hayvanlara zarar vermekle tehdit eder. Dayakçılar bir evcil hayvana zarar vererek ya da onu öldürerek partnerlerini sıradakinin kendisi olabileceği konusunda uyarır. Bunu kadını anlamlı ilişkilerden biraz daha koparmak için, kendi eril güçlülüğünü ve onun dişil güçsüzlüğünü sergilemek için kullanır. Hayvan cinayetlerinde tehdit edilen kadınlar ve çocuklar kayıp göndergedir. Sembolik düzen içerisindeki bölümlere ayrılmış gönderge artık kendisini değil başka bir şeyi anımsatır. Bir kadını ya da çocuğu istismar etmek için uyarı mahiyetinde bir hayvanı öldürme motifi yakın tarihli ev içi şiddet vaka çalışmalarında keşfedilmiş olsa da bir adamın eşi yerine eşinin evcil hayvanını öldürme öyküsü 20. yüzyılın başlarındaki bir kısa öyküde bulunabilir. Susan Glaspell'in A Jury of Her Peers adlı öyküsü, kayıp göndergenin bu işlevini ve kadının akranlarının bu işlevi kabullenmesi gerçeğini ortaya çıkarır.
Yine de kayıp gönderge tam da kayıp olması sebebiyle genellikle baskı altındaki gruplar arasındaki bağlantıyı deneyimlememize engel olur. Kesimin ve cinsel şiddetin kültürel imgeleri o kadar iç içe geçmiştir ki radikal feminist söylemlerde hayvanlar kayıp gönderge rolü oynar. Bu anlamda radikal feminist teori kendisini ifşa etmeye çalıştığı temsili yapılarla aynı kümede bulur. Kendi yaşadığımız ihlalleri anlatırken hayvanların deneyimlediklerine benzeterek kayıp göndergelerin ataerkil sistemini biz ayakta tutarız. Doktor kadının bacağının bir kasabın vitrinde asılı duran çiğ bir et parçası gibi gözüktüğünü söyler. Feministler bu tanımı kadının maruz kaldığı baskıyı anlatan bir metafora çevirir. Andrea Dworkin pornografinin kadını dişi bir et parçası olarak resmettiğini iddia eder ve gene Korea genel evlerindeki kadınların kafeslerdeki hayvanlar gibi kullanılabildiğini gözlemler. Linda Lovelace teftiş edilmek için Xavier Hollander'a sunuluşunu şöyle anlatıyor. Xavier beni adeta önündeki sığır etini inceleyen bir kasap gibi baştan aşağıya süzdü. Bir film aktrisi intihar ettiğinde bir diğeri kendisinin ve diğer aktrislerin karşılaştığı açmazı şöyle tarif eder. Bize et muamelesi yapıyorlar. Bu açıklama üzerine Susan Griffin şöyle yazar. Kendilerine işe alan erkeklerin onlara insandan daha aşağı bir muamelede bulunduğunu kastediyor. Adeta ruhu olmayan maddelermiş gibi. Feministler bütün bu örneklerde hayvanlara uygulanan şiddeti bir metafor olarak kullanmış ve bu metaforu edebileştirmiş, kadınsallaştırmıştır. Biri ruhtan yoksun olduğunda o istismarın ve mecazi bir ödünç almanın ham maddesidir. Kesim imgelemine olan bu bağımlılığa rağmen radikal feminist söylem, hayvanların uğradığı gerçek anlamdaki baskıyı ataerkil kültür analizimize entegre etmekte veya feminizm ve vejeteryanlık arasındaki güçlü tarihsel akrabalığı tanımakta başarısız olmuştur. Kadınlar et parçaları gibi hissedebilir ve et parçalarıymış gibi muamele görebilir. Halbuki hayvanlar gerçekten et parçalarına dönüştürülmektedir. Radikal feminist teoride bu metaforların kullanımı pozitif temsili aktivite ile negatif tıkama, olumsuzlama ve ihmal etme aktivitesi arasında gidip gelirken hayvanın gerçek kaderi görmezden gelinir. Metaforun kendisi baskı giysisinin altına giyilen iç çamaşırı olabilir mi? Nesneleştirme, bölümlere ayırma ve tüketme döngüsü.
İhtiyacımız olan şey kadınların ve hayvanların maruz kaldığı tahakkümün birliğiyle metafor ve kayıp gönderge etrafında dönen sorunların paralel yolunun izini sürecek bir teoridir. Benim önerim kültürümüzdeki kesimi ve cinsel şiddeti bağlantılandıran bir nesneleştirme, bölümlere ayırma ve tüketim döngüsüdür. Nesneleştirme bir ezenin başka bir varlığı nesneye indirgemesini mümkün kılar. Ardından ezen bu varlığı ona nesne muamelesi yaparak istismar eder. Örneğin kadının hayır deme özgürlüğünü inkar eden tecavüz ya da hayvanları yaşayan, soluk alan varlıklardan ölü objelere dönüştüren kesme eylemi. Bu süreç bölümlere ya da şiddetle parçalara ayırmayı ve nihayet tüketmeyi içerir. Erkeklerin kadınları gerçek anlamıyla yediği olaylarla pek sık karşılaşmıyor olsak da hepimiz kadınların görsel imgelerini devamlı tüketiriz. Tüketim baskının doyum noktası, iradenin ve bağımsız kimliğin imhasıdır. Dilde de aynen böyledir. Bir özne ilk olarak metafor aracılığıyla görülür ya da nesneleştirilir. Bölümlere ayırma aracılığıyla nesne ontolojik anlamdan koparılır. Sonunda tüketildiğinde yalnızca temsil ettiği şey üzerinden var olur. Göndergenin tüketilmesi kendi başına önemli bir özne oluşunun imhasını sağlamlaştırır. Bu bölüm ataerkil kültürün yalnızca kadınlara değil, hayvanlara da nasıl davrandığına değindiği için et imgesi bu nesneleştirme, bölümlere ayırma ve tüketme yörüngesini resmetmek için uygun bir imgedir. Yaşayan hayvanları şiddet uygulayarak ölü ve tüketebilir nesnelere dönüştürme, et yemenin gönderge noktasının değiştiği kavramsal bir sürecin sembolüdür. Birleşik Devletler ve Büyük Britanya gibi endüstrileşmiş et yiyen kültürler, canlı hayvan olgusunun et düşüncesinden koparılma sürecinin örnekleridir. Fiziksel olarak bir hayvanı kesme süreci sözlü aşamada nesneleştirme ve bölümlere ayırma kelimeleri aracılığıyla bir kez daha tekrarlanır. Hayvanlar yalnızca teknoloji yoluyla değil, ayrıca besin üretici ünite, protein hasatçısı, dönüştürme makinesi, ekin ve biyomakine gibi masum ifadelerle de aşağı varlıklar olarak betimlenir. Et üreten endüstri bir hayvanı yenilebilir ve yenilemez kısımlarından ibaret sanır. Bu parçalar birbirinden ayrılmalıdır ki ikincisi birincisini kirletmesin. Bir hayvan demontaj hattı üzerinde ilerler ve her durakta bedeninin bir parçasını yitirir. Bu bölümlere ayırma yalnızca hayvanı parçalamakla kalmaz, bizim hayvanları kavramlaştırmamızı da değiştirir. Böylece The American Heritage Dictionary of the English Language'in ilk baskısında kuzu tanımı Mary'nin küçük dostu ile değil, kaburga, fileto, baldır ve but olarak bölünmüş yenilebilir bir beden ile resmedilmiştir.
Kesimden sonra birbirinden ayrılan beden parçaları genellikle bunların bir zamanlar canlı hayvanlar oldukları gerçeğini gizlemek için yeniden adlandırır. Ölümden sonra inekler biftek, külbastı, hamburger, domuzlar pastırma ve sosis olur. Nesneler birbirlerinin mülkü olduğuna göre onların herhangi bir mülkiyeti olamaz. Dolayısıyla kuzu budu ya da tavuk kanadı deriz. Bir kuzunun budu ya da bir tavuğun kanatları demeyiz. Mümkün olduğu kadar az rahatsızlık verici gönderge noktaları tercih ederiz ve bunu yalnızca hayvanları ete dönüştürürken isimlerini değiştirerek yapmayız. Pişirme, terbiye etme ve soslarla kaplama gibi yöntemleri de hayvanların doğalarını tanınmaz hale getirmek için kullanırız. Tüketim ancak bu şekilde vuku bulabilir. Şu an ölü olan hayvanın bilfiil tüketimi ve et teriminin mecazi tüketimiyle. Bu ikisi birlikte olmalıdır ki akla yalnızca gıda maddeleri gelsin, ölü hayvanlar değil. Ataerkil bir kültürde et, gönderge noktasından yoksundur. William Hazlitt'in 1826'da dürüstçe itiraf ettiği üzere bu tam da bizim istediğimiz şeydir. Besin olarak kullanılan hayvanlar ya idrak edemeyeceğimiz kadar küçük olmalıdır ya da biz açgözlülüğümüzü ve acımasızlığımızı sürekli yüzümüze vuracak suretlerini ortadan kaldırmalıyız. Tavşanların kulaklarından tutulup taşınmasından ya da bir yaban tavşanının masama yaşarken sahip olduğu formda getirilmesinden nefret ediyorum. Ölü hayvan, etin kültürel olarak farz edilen göndergesinin ötesinde bir noktadadır.